Türkiye'de müzik yaparken siyasetin etkilerini hissediyor musunuz? Yani sizce sanatçı olarak ifade özgürlüğünüzü kısıtlayan ya da güçlendiren yönler var mı bu ülkede?
Hiçbir sorun yok bu ülkede ya. Her şey çok iyi.
Ya şöyle, müziğimiz direkt olarak siyasetten beslenmiyor. Ama ülkemizde çok yoğun bir şekilde gündemde olduğu için ister istemez
Her şey yasak ya.
Evet.
Her türlü yasak engelliyor bizi.
yaptığımız işe yansıyor.
Konuşmak üzerine %100 bir özgürlük talebim var. Ağzımızdan çıkan her sözün cezasız olmasını istiyorum ama bunu devlet bana sağlayamıyor maalesef.
Hı hı.
Eğer bu imkanlar bana sağlanırsa çok daha mutlu bir hayat yaşarım. Çok daha özgür hissederim, kendimi tamamlanmış hissederim. Ve bir devlet paranoyası oluşmaz bende. Ama bu yasaklar bir noktada paranoyaları tetikliyor.
Hı hı.
Mesela bu en basitinden hakaret olabilir. Ki bence hakaret bile konuşma özgürlüğü sayılmalı. Ben buna inanıyorum. Kişisel hakaretten ziyade topluluğa hakaret ettiğinde bu toplumun ona alınmaması gerektiğine inanıyorum. Kişisel hakaret tabii ki suç olabilir. Ama şarkılarda kullandığın cümleler, kelimeler.